Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğru satış stratejisini ve kar realizasyonunun doğru kademelerde, doğru basamaklarla nasıl yapılabileceğini birlikte konuşmaya, işlemeye çalışacağız. İki gün önce bir mail gelmişti bana izleyicilerimizden bir tanesi tarafından. O kadar güzel bir mail, o kadar güzel yapılan bir serüven, doğru stratejilerle oluşturulan hamleler vardı ki. Bunun üzerine bu sorunun aslında hepimizi ilgilendiren, bütün yatırımcıların aklında merak konusu olan bir soru olduğunu düşündüğümden bu maili tabii ki izleyicimizin bütün kişisel bilgilerini kırparak, mail adresini, ismini kırparak ki kendisi zaten yorumlarda gördüğünde anlayacaktır muhtemelen. Mail adresinden gönderdiği maili burada şimdi birlikte inceleyeceğiz ve doğru kar realizasyonları nasıl yapılabilir? Bununla ilgili benim tavsiyelerim nelerdir? Sizlere bunu açıkçası net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü artık yavaş yavaş yükselişin başladığı bir döneme doğru gidiyoruz. Yükselişin başladığı dönemlerde diplerdeyken, yani biz Eylül'ün sonundayken, Ekim'in sonundayken, Ekim'in ortaları Kasım'ın başındayken zaten diplerdeydik. Bir yükseliş yoktu. Bu yüzden neyi nereden aldığımız değil, neyi ne kadar ucuzdan aldığımız önemliydi. Şimdi artık yeni yükselişlerin başladığı dönemde bizim önemli olarak bilmemiz gereken nokta neyi ne zaman ve hangi hedefle satacağımızdır. Öncelikle şunun altını çizelim, sonrasında da mailimizi birlikte okumaya geçiş sağlayacağız. Biz bir şirketi alırken nasıl bugün kurduğumuz portföyü iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte satacağız diyorsak aslında aldığımız her şirketi, her hisseyi de belli bir hedefle yola çıkartıyoruz. Örneğin biz A hissesini satın aldığımız zaman bugün A hissesi yüz lira seviyesindeyken biz diyoruz ki yüzde kırk getiri potansiyeli var ve yüz kırk lirada satacağım. Muhtemelen yüz kırk liraya gitmesi için de iki bin yirmi beşin ikinci yarısını hedefliyorum. yüzde kırklık getiri potansiyelim mevcut, hedef satış fiyatım ve hedef satış vadem de mevcut deyip yola bu şekilde çıkıyoruz. Bu hedefleri belirlerken de tabii ki çarpan analizini, pazar analizini, konjektür ve makroekonomik yorumları ve hepsinden de önemlisi değerleme metotlarıyla sonuçlar üretiyoruz ve bu sonuçların aslında dışa vurumudur bizim belirlediğimiz hedef fiyat seviyeleri. Bazı şirketler için oluyor ki örneğin Tüpraş için hedef fiyat belirlediğimizde tabii ki temettülerinin büyümesine bakıyoruz. Tabii ki şirket değerlemesi gerçekleştiriyoruz, çarpan analizi yapıyoruz. Ama asıl makroekonomik bağıntısı olan Brent petrol fiyatını da göz önünde bulunduruyoruz. Demek ki bizim yola çıkarken bir şirketi neden aldığımızı bilmemiz ve onu hangi hedefte, hangi vadede neden satacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman bu mailin içerisindeki soruyu da zaten sizler de cevaplayabileceksiniz. Şimdi çok hızlıca bir mailimize bakalım. Mailimizi baştan sona bir hızlıca okuyacağım sizlere, sonra da üzerinden yorumlarımızı yapacağım. Bildiğiniz üzere bir süre önce videolarınızdan incelediğiniz hisseler üzerinden bir portföy oluşturdum demiş izleyicimiz. Hemen hemen dediğiniz kademelerden, hatta bazılarını daha da aşağılardan alabilmeyi başardım demiş. Zaten işin yüzde ellilik kısmı doğru hisse senetleri ucuz seviyelerden alabilmek. Siz doğru hisse senetlerini ucuz seviyelerden alabilmeyi başardıysanız işin yüzde ellisi bitmiştir. Ve hedeflediğiniz gibi iki bin yirmi beş ikinci çeyreği de kendime rota düstur edindim diyor.
Ama bazı hisseler çok erken yükseliş sergiledi. Katıl canlı yayınında da dediğim gibi örneğin Astor gibi şimdiden yüzde kırk getiri sağlayanlar mevcut diyor portföyümde. Bu arada şunu da tekrar hatırlatmasını yapalım. Perşembe günü yani yarın yirmi iki sıfır sıfırda Katıla özel canlı yayınımız olacak. Orada yine böyle sohbetimizi edeceğiz, piyasayı inceleyeceğiz ve bol bol da hisse senetlerinizin temel teknik analizlerini yapacağız. Sizler de katıl tarafına kayıt olmak için biliyorsunuz aylık sadece yüz elli T L katılım ücreti hala. yüz elli T L'ye katıl kademe üyeliği yaparak katıl canlı yayınına katılabilirsiniz. Konumuza döndüğümüzde Astor gibi şimdiden yüzde kırk getiri sağlayanlar var ve bu durumda ne yapacağımı şaşırdım. Almak kadar nerede satacağını bilmek de çok önemliymiş. Bu durumda siz ne yapıyorsunuz? Sonuçta oluşturduğumuz bir portföy var. Satıp başkasını almak ne kadar mantıklı? Astor yerine farklı şirketler ekleyebilirim ama önerdiğimiz portföyün dışarısına çıkmak, temettü yatırımını bozmak da istemiyorum. Yorumunuz nedir? Ne yapmam gerekiyor? Bununla ilgili bilgi rica ediyorum demiş. Tabii ki izleyicimiz portföyünü yazmış. Biz orayı blurlamış olacağız şu anda ve alabilmek için beklediği hisseleri de yazmış. Buralarda blurlanmış şekilde olacaktır. Siz göremeyeceksiniz. Önemli olan nokta zaten şu. Bir kere yatırımcımız burada şunu doğru şekilde kurgulamış. Örneğin sekiz tane hisse almış ve bu sekiz hisseden bir portföy oluşturmuş. İsterse bebek şirket olur, isterse orta vadeli, isterse temettü şirketi. Buradaki izleyicimiz temettü şirketi portföyü oluşturmuş sekiz hisseden. Ve akabinde de eğer farklı bir durum olursa alabileceği dört tane yedek şirketi daha yine alt başlık olarak listesine eklemiş. Onları da her an alabilme durumuna koymuş. Bu listenin içerisinde barındırıyor. Henüz almamış ama alabilecek durumda. Bu aslında bize ne sağlıyor? Bu bize çok önemli bir güç sağlıyor. Bu sekiz şirketten bir tanesi, örneğin Astor örneğinde olduğu gibi çok ani şekilde yükselirse, çok ani şekilde getiri sağlarsa ve biz buradan kar realizasyonu yapmak istersek ya da Allah korusun şirketin bir fabrikasında yangın çıkarsa, şirketin patronları değişirse, şirkete bir tedbir kararı gelirse, şirketin herhangi bir kötü gidişatı olursa biz oradan çıkış yaptığımızda anında geçebileceğimiz doğru şirketler yine listemizde bulunmalı. Bu yüzden biz aslında son altı aydır yedi aydır sürekli aynı yirmi şirket üzerinde hareket ediyoruz ve muhtemelen de portföylerinizde on on iki hisse barındırmanızın mantıklı ve yeterli olacağını ifade ediyoruz. Bu da demek oluyor ki beş ile yedi şirket hemen hemen yedekte duruyor. Siz diğer şirketlerden herhangi bir nedenle vazgeçtiğinizde bu çok getiri sağladığı için de olabilir, kötüye gidişatı olduğu için de olabilir. Mesela mailde gördüğünüz gibi izleyicimiz aslında kısa dönemde çok fazla para kazanmaktan muzdarip duruma düşmüş gibi oluyor. Tabii ki bu çok sevindirici, bu çok güzel bir haber ve ben izleyicimize mail cevabı olarak verdiğimde de başarılarının daim olması dilediğini ve bu stratejilerle hareket ederse çok ciddi paralar kazanacağını da ifade ettim. Çünkü normal şartlarda çok para kazanıldığında dahi bunu bir konu haline getirebiliyorsak o zaman çok güzel bir durum bizler için söz konusudur. Şimdi bizim burada ne yapacağımıza bakalım. Astor şirketimizi bir açalım. Astor'un son dönemdeki getirisinin herkes zaten farkında. Hatırlarsanız bizim zaten Astor'da dipten çektiğimiz iki tane desteğimiz vardı. Bunlar altmış beş liralar seviyesi ve yetmiş iki liralar seviyesiydi. Siz yukarıda yetmiş iki lira seviyesinden kademelenseniz dahi bugün yüzde otuz sekiz kırk civarında bir getiri elde ediyorsunuz. Eğer en dipten bunu başarabilirseniz yüzde elli beş getiri sağlıyorsunuz.
Diyelim ki yüzde kırklık bir getiriniz var. Şimdi bu tarihe baktığımız zaman yirmi iki Ekim'den yirmi iki Kasım'a bir ayda yüzde kırk getirmişiz. Yani bir ayda hemen hemen dokuz aylık on aylık mevduat getirisini elde etmişiz. Bu korkunç bir oran. Aynı zamanda dolar da bu dönemde stabil kaldığı için dolar bazlı yüzde otuz beşlik bir getiriden bahsediyoruz. Şimdi yatırımcı, yatırımcımızın aklında olduğu gibi bu durumda ne yapacağız? Astor'u satıp yedek bir şirkete mi geçeceğiz? Yoksa burada Astor'la devam mı edeceğiz ya da Astor yerine X şirketi diyelim, ne yapacağız? iki bin yirmi beşe kadar yine de ısrarla saklamaya devam mı edeceğiz? Buradaki aslında bizim çözüm senaryomuz çok çok basit. Burada yapacağımız şey yüzde kırklık bir getiriyi bir ay içerisinde aldıysak elimizdeki X şirketinin, Astor şirketinin yüzde ellisini satıp kar realizasyonunu gerçekleştiriyoruz. Bu sayede biz aslında şunu başarıyoruz. Eğer Astor bir yüzde otuzluk, bir yüzde kırklık daha yükseliş sağlarsa bizim elimizde satabileceğimiz yüzde ellilik daha Astor şirketi bulunmuş oluyor. Eğer Astor buradan düzeltme yapıp düşüşe geçip tekrardan örneğin bugün biz yüz liradan satışımızı yaptık. Elimizde de yüz lot vardı. elli lotluk satışı yüz liradan sağladık. Astor sonra geri çekildi. Örneğin seksen liralara geri çekildi. O zaman sattığımız parayla artık elli değil yetmiş lot yeni Astor alabileceğiz ve bu sefer iki bin yirmi beş hedefimize giderken yüz lotla değil yüz yirmi lotla, yüz otuz lotla hareket edebileceğiz. Demek ki ne olacak? Doğru strateji ve kar realizasyonuyla bir kere reel hisse büyümesi gerçekleştirmiş olacağız. Ha, eğer ki düşüş kaydetmez de yüz liradan bu sefer yüz elli liraya giderse ne yapacağız? O zaman elimizde kalan diğer elli lotu da satmış olacağız ve alternatifte yedekte beklettiğimiz ucuz kalan dört beş şirketten hangisi ucuz ve büyümesi doğruysa o şirkete geçiş sağlayacağız. Astor'da iki bin yirmi beş ikinci çeyrek için koyduğumuz hedefi örneğin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde gerçekleştirmiş sayacağız kendimizi ve bu sefer potansiyeli hala olan, ucuz kalmış, yatırım yapılabilir, yedekte beklettiğimiz diğer şirketlerden bir tanesine geçiş sağlayacağız ve orada iki bin yirmi beş ikinci çeyrek hedefimizi yine potansiyel getirimizi, hedef satış fiyatımızı ve vademizi belirleyerek takip etmeye devam edeceğiz. Demek ki konuyu özetleyecek olursak biz aldığımız bir yatırım aracını, hisse senedini, herhangi bir yatırım enstrümanını beklediğimiz vadeden daha kısa sürede hedefine gittiğini ya da hedefini geçtiğini görüyorsak hemen yüzde ellilik, tabii ki bu orana bağlı. Eğer ki yüzde kırk değil de yüzde yirmilik bir yükseliş olsaydı ani, o zaman size yüzde onluk bir kar realizasyonu ya da yüzde yirmi beşlik bir kar realizasyonu yapın derdik. Ya da yüzde yetmişlik bir yükseliş olsaydı şu yükseliş, o zaman belki yüzde seksenini satın elimizdekinin derdik. Yani o yükseliş ve vadeyle bağıntılı olarak beklediğimiz hedeften daha kısa sürede beklediğimiz oranların üzerinde bir yükseliş gerçekleşiyorsa biz bu örnekte bu ve bu maili cevaplama noktasında vereceğimiz cevap şu oluyor. Astor'un yüzde ellisini satarız. Eğer düşerse alabilecek nakitimiz olur. Eğer çıkarsa satabilecek malımız olur. Aslında Akıllı Yatırımcı kitabını okuduğumuzda da buna çok benzer senaryoların verildiğini görebiliyoruz. Düşüşlerde alabilecek nakitimiz, yükselişlerde satabilecek malımız olmuş oluyor. Ve bizim aynı zamanda bir C planımızda Düşüşlerde ya da yükselişlerde alternatif olarak alabileceğimiz yedek şirketlerimiz de olmuş oluyor ki afallamadan, yeni araştırmalara girmek zorunda kalmadan ya da ne yapacağımızı bilmeyip bocalamadan hemen yedekte beklettiğimiz gayet güzel, başarılı şirketlerimize hızlıca geçiş sağlayabiliyoruz. Bu bağlamda bu kuralları bozmadan hareket edebildiğimiz zaman, yani bir şirketi alırken neden aldığımızı ve onu ne zaman kaç liradan satacağımızı bildiğimizde ve buraya gittiğimizde de doğru zamanlarda psikolojimize yenik düşmeyerek kar realizasyonlarımızı sağlayabildiğimizde iki bin yirmi beş ikinci çeyrek ve iki bin yirmi yedide endeksin çok çok üzerinde kazanan başarılı yatırımcılar olarak burada oturmuş olacağız. Bugün endekse baktığımız zaman endeksin dipten tepeye yükselişi hemen hemen yüzde on beşler civarındaydı. Bugünkü biraz daha gap açılışıyla birlikte yükselmiş olsa dahi en tepedeki yükselişi yüzde on üç civarında. Biz Astor tarafından dipten tepeye yüzde elli beş almayı başarabildik. Bu demek oluyor ki biz endeksi hemen hemen dörde katladık. Bakın bu çok korkunç bir rakam. Endeksi bir ayda dörde katladık. İşte doğru şirketleri seçmenin önemini buradan görebiliyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz katıl tarafında yaptığımız trade eğitimleriyle ve gündemi yorumluyorların içerisine koyduğumuz, artık yeni başladığımız trade hisseleriyle birlikte de yine bu trade yolunda da devam ediyoruz. Örneğin dünkü gündemi yorumluyor da bizim şirketlerimizden bir tanesi Forte'ydi ki doğrudan hedefine gittiğini, aşağı yukarı yüzde yedi kar marjıyla nokta atışı hedefine gittiğini görmüştük. Buradaki ikinci şirketimiz de neydi? Pegasus'tu. Pegasus'ta da dün hemen hemen yatay bir seyir olduğunu fakat bugünkü hareketiyle birlikte hedefine doğru hareketlendiğini görebiliyoruz. Gündemi yorumluyorları ve ana videoları takip etmeyi bu yüzden lütfen unutmayın. Biz sadece uzun vadeli portföylerde örneğin Astor'u tercih ederek endeksi dörde beşe katlamayı değil, aynı zamanda kısa vadede trade yaparak da bu getirileri elde etmeyi rahatlıkla başarabiliyoruz doğru analizlerle. İşte dün Forte'de yüzde yediyi bir gün içerisinde almamızdan bunun çıkarımını aslında yapabiliyoruz. Demek ki burada hem gündemi yorumluyor videolarını, hem ana videoları, hem de katıl tarafındaki canlı yayınları, eğitim serilerini ve haftalık aylık analiz videolarını izlerseniz çok net şekilde borsa yatırımında başarılı bir serüven izleyebilirsiniz. Bunun için sizlerden ricam kanala abone olmayı unutmamanız, bir adet beğeni, bir adet de yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda hala üye değilseniz katıl kademe dört tarafına da kaydınızı oluşturmanız oldukça sağlıklı olacaktır. Bu serüvende birlikte güzelce hareket etmeye devam ediyoruz diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.